Selamünaleyküm raflıklar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi sıfırdan towny sunucusu nasıl kurulur? İkinci bölümden sizlerleyiz beyler. Şimdi ilk başta çok bir şey yapamamıştık. Basit şeyler yaptık, gösterdik. Sunucu nasıl kurulur falan. Şimdi sıfırdan itemsadder yapacağız bu bölüm. Bossbar, scoreboard, taba tıkladığımızda görünen yer. Her şeyi düzenleyeceğiz bu bölümde. Şimdi ilk sunucumuza giriyoruz. Şöyle girdik. Şimdi birinci bölümde hatırlarsınız. Şu halk şeyini ufaktan bir şeyler yapmıştık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Size verdiğim yorumlarda büyük ihtimal linkini veririm. Onu indiriyorsunuz, tamam mı? Buradan itemsadder'ı buluyoruz. Şu context'i, tamam mı? Şunu silelim, context'i. Atıyoruz bunun içine. Bak bunda her şey hazır. Better Ranks'lardan tut. Eşyalara, özel eşyalar falan fistan bak. Burada mesela moderatör filan bak. Gördünüz mü? Ondan sonra buradan bak kendi oluşturduğum VIP burada. Bunları nasıl düzenleyeceğim diyorsanız Aseprite. Aseprite bak şurada görüyorsunuz şeyin ismini, uygulamanın ismini. Buradan herhangi bir tanesini alıyorsunuz, tamam mı bak. Buradan aldınız. Dur gelsin şu şöyle. Şöyle yapalım. Hı. Bunun içine atıyorsunuz. Buradan yazıyorsunuz ne yapmak istiyorsunuz. Mesela beyaz. Bunu siliyorsunuz. Şöyle bir şeyler VIP, VIP bir şeyler yazıp siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Sonra bunun içine aktarıyorsunuz. Şimdi bunu kapatalım. Şimdi attık ya içine. Buraya IA zip yazıyoruz ve enterliyoruz ve olmasını bekliyoruz sadece. Bak üstte bossbarımız çıktı mesela. Şimdi yükleme tamamlandı. Şimdi ne yapıyoruz? Slash E yapıyoruz. Çalışıp çalışmadığını bak burada gördünüz. Itemsadder emojileri geldi. Minecraft'ın tüm eşyaları dahil geldi. Kendi özel eklediğimiz de geldi. Şimdi ilk başta bir score var. Boss barı falan göstereyim size. Geliyoruz sunucu klasörümüze. Buradan plugins tab plugin'ine geldik. Config YML'ye geldik. Tamam mı? Bura ne yazıyoruz? Score, bir saniye, score ara diyoruz. Ha bak burada scoreboard false yazıyor. Bunu true yapıyoruz. True yapıyoruz. Sonra buraya boss yazıyoruz. Aşağı sonraki sonraki, ha bak burada boss var. Tamam, bunu da true yapıyoruz. Çalıştı mı bakalım. CTRL S ile kaydettim. Tab reload, bak geldi, gördünüz mü? Tamam. Şimdi bak şu boss barı görünmez yapacağız. Sahayı daha çok güzelleştireceğiz. Ulus ismimiz, towny ismimiz, paramız, ne kadar paramız olup olmadığını göstermenin hepsini halledeceğiz.
Bu ses için özür dilerim. Şey level skill şey olduğu için plugin'i. Şimdi ilk başta şu boss barı bir görünmez yapmayı deneyeceğiz sizlerle. Ya olur. Şimdi şu style'ı ne yapıyoruz biliyor musun? Sadece şu progress'i bırakıyoruz. Color'u da rengi de sadece şöyle yellow tırnak işaretinde koydum. Şunu da siliyoruz. Tamam mı? Burayı da 0 böyle. Şurayı da abone ol yapıyoruz. İdaretenlik. Tab reload ettik mi? Bak gördünüz mü? Çünkü ben itemsadder'dan sadece yellow boss barını sildiğim için o iki şey gitti. Bak sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Text, bak şu text görüyor musunuz? Şuraya mesela şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yüzde işareti image pusula yapıyoruz. Şu alt da koyuyoruz. Sonra tekrar yüzdeyi kapatıyoruz. Hop şöyle. Sonra tab reload dedik mi? Bak gördünüz mü? Orayı da idareten şöyle yapalım. Bağımsız topraklar yapıyoruz. Tamam. Sadece şu anlık onu daha çok güzel yapacağız. Mesela burada istediğiniz her şeyi koy. Burada rankımız görükecek, her şey görükecek. Şu anlık öyle kalsın. Scoreboard'ı düzenlemeye gelelim. Tamam mı? Scoreboard bak burada. Şunları bir silelim. Şunları bir silelim. Zaten baştan yapacağımız için sıkıntı değil. Şöyle bir deneyelim olduğumu. Gördünüz mü? Sadece my server kaldı. Bunun altına şöyle geliyoruz. Hop, şunu koyuyoruz. Şimdi şunu aldık. Şuradan alalım. Şu boşlukları da alalım. Hop koyduk. Hop hop. Böyle biraz çoğaltalım. Tekrardan tab reload dedik mi? Bak gördünüz mü? Şunu şöyle yapalım. Şuraya şey yapın. Kendi sunucunun ismini yazın. Benimki Mutlalk Towny. Şu renk kodlarını da koyalım şöyle 6 kalın olsun. L koyalım. Tab reload gördünüz mü? Bak. Ondan sonra şunu, ha yok, şuraya koymamız daha mantıklı olur. Burada çünkü my server yazıyor. Şöyle yaptık mı? Şunu şuradan silelim. Tab reload, bak gördünüz mü? İdareten böyle şimdi. Buraya koyacağımız şeyleri nasıl belirleyeceğiz? Şöyle yapalım. İlk ad yapalım. Böyle koyalım bunu. Rank'ın. Tamam. Şöyle koyduk bunları tekrar böyle. Buraya Papi kodlarını koyacağız tabii ki de ilk başta. Sonra ne yapalım? Kasaban yapalım. Tamam. Sonra ulusun.
Buraya da paran yapalım. Şimdi internete geliyorsunuz. Placeholder API GitHub yazıyorsunuz. Bak gördünüz, buraya girdiniz. Bak burada herhangi bir istediğiniz her türlü şeyin Papi kodu burada çıkıyor. Mesela buraya Vault yapalım. Vault. Bak Vault Eco Balance. Bu ne demek? Senin ne kadar paran olduğunu gösteriyor. Bak bunu da şöyle karşısına yapıştırıyoruz bak. Şunun renk kodu da 6 olsun. Paranın renk kodu da F olsun. Beyaz yani. Sonra tab reload yaptık mı? Şimdi niye böyle oldu diyeceksiniz bak şu sağda gördüğünüz. Şimdi buraya Papi equal download vault yapıyoruz. Sonra Papi reload. Bak gördünüz mü? Paran 0 oldu. Şimdi test etmek için echo give mutlak 2 yapalım. Bak paramız 2 oldu, gördünüz mü? Bu kadar basit aslında. Bak şurayı şöyle dolduralım. Gördünüz mü? Orada param direkt aktif olarak çıkıyor. Şimdi diyeceksiniz ki o sağ çok kötü gözüküyor. O ne öyle? Çocuğu gibi görünüyor diyeceksiniz. Hemen onu da ayarlayacağız. Merak etmeyin. Şu an tabii ki de çok kötü gözüküyor. Şu an daha çok bir şey ayarlamadık. Şöyle bir tabii ki de şöyle boşluklar bırakmamız lazım. Onun için de şunları alıyoruz bir tane. Hop şöyle alt şunu kapatıyoruz tekrar. Şunun sonuna geliyoruz. Böyle hepsi için yapıyoruz onu. Yaptım şimdi bak. Şuraya tab reload dedim, olmadı. Niye olmadı? Çünkü bu tırnak işaretlerini kapatmayı unuttum. Şöyle kapattım tekrardan. Hop geldi, gördünüz mü? Şimdi benim bir referans aldığım, bir kendi kurduğum, kendi önceki sunucumdan alacağım bir scoreboard var. Direkt ondan info olarak yapacağız tabii ki de. Çok uzun sürecek çünkü böyle bölüm artacak böyle uzun giderse. O zaman hemen onu da size göstereyim. Yapalım tek tek. Şimdi o da burada. Bunu açıyoruz. Bak burada gördünüz mü? Ben her şeyi ayarlamışım burada. Bunun aynısını buraya aktarmamız lazım. Direkt kopyala yapıştır yaparsak hepsini çok sıkıntı çıkar. Bundan eminim. Şimdi bak şuraya mesela bunu buraya koyalım. Şunu silelim. Sonra şunu alıyoruz. Bunu da direkt şunu bir altına. Şunun öncekilerini bir silelim. Bunu da size vereceğim, merak etmeyin. Her şeyi size vereceğim. Beraber yapıyoruz sunucuyu sonuçta. Şimdi yapalım hepsini hızlı hızlı izleyin.
Şimdi yaptık böyle. Bunu kaydettik CTRL-S tab reload yaptık. Şimdi bazı bozulmalar var. Niye? Çünkü bazı şeyleri yüklemedik. Papi, Equal, Download. Bak orada server online diyor. Bunu server yapıyoruz. Sonra Papi, reload yapıyoruz. Bak gördünüz mü? Aktif oyuncu 1 yazıyor. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. E, C, T, C, T V yapıyoruz. Bunu CTRL A, CTRL C. Şu bak, şu kareleri görüyor musun? Bu olmayan image diyor yani. Böyle bir şey yok diyor bende. Şu kare boşlukları siliyoruz. Soru işareti olanı. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Sonra tab reload dedik mi? Bak gördünüz mü? O geldi oraya. Mis gibi geldi. Ondan sonra aktif oyuncu yerinde de gördüğünüz gibi bir şey var. Oraya da yine bir Steve yapıyoruz ama şu gözlüklü Steve'i seçelim bu sefer. Geldik buraya. Bak şu soru işareti şey yaptık böyle. Tamam mı? Şunları bir boşluk bırakalım. Daha iyi görüksün diye. Tab reload. Bak gördünüz mü? Mis gibi geldi. Bazı şeyleri daha düzenlemesi gerekiyor tabii ki de. Düzenlemem gerekiyor. Şimdi Bossbar'ı da sizin için hemen göstereyim. Onu da bir referansını alayım, geliyorum. Şimdi bunu da aldık. Bak. Bunu böyle aldık, tamam mı? Sonra geldik, kendi bossbar'ımızı bulmamız lazım. Hemen CTRL F ile buluyoruz. Bak direkt burada text. Bunu alıyoruz. Şu tırnak işaretinin arasına koyuyoruz. Tab reload yapıyoruz. Şimdi şurada da Luckperms prefix'in çalışmadığını görüyoruz. O niye? Yine dediğim gibi Papi'den dolayı. Bunları bir tık yüklemek sıkıntı, yani sürekli sıkıcı olabiliyor. Luckperms dedik. Papi reload, gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ranklarımızı nasıl şey yapacağız? Bak burada, bak rankımızın prefixi burada. İsmimiz burada. Burada wilderness yazıyor. Yani vahşi doğa demek bu. Olduğunuz kısmı vahşi doğa. Mesela buraya T new yapıyoruz. Osmanlı yapıyoruz. Confirm diyoruz. Bak gördünüz mü? Bir chunk bir kasaba zaten biliyorsunuzdur bunu. Dışarı çıktık. Vahşi doğadayız. Bunu da Türkçeleştireceğiz bu arada, çok basit. İçeri girdik. Kendi kasabamızdayız ve üstte de görüküyor aktif olarak, güncel olarak. Şu mor elmas da para birimimiz. Yani öyle bir tane ekledim Ruby şeklinde. Onu da ayarlayacağız. Kendi nasıl paranızı yükleyeceğiz onu da göstereceğim. Şimdi bak şu üstteki prefixi nasıl itemsadder'la emojili yapacağız derseniz hemen de size onu da göstereyim. LP group default Meta remove prefix 1 yapıyoruz. Silindi prefiximiz. Sonra bunu add prefix yapıyoruz. 1 yapıyoruz. Bu sefer de tırnak işareti 2 nokta üst üste Hulk, tamam mı? 2 nokta üst üste tekrar bir tane boşluk bırakıyoruz ki ismimiz de birleşmesin emojimiz. Gönderiyoruz ve gördünüz mü Hulk yazısı geldi itemsadderli şekilde. Sağ yazıyoruz. Gördüğünüz burada da geldi çok basit şekilde. Şimdi diğer grupları da hemen size basitçe göstereyim. LP grup Elite'de yapalım mesela. Add meta add prefix yapıyoruz. Bunu da rastgele sayı yapın, boş verin. Tırnak işareti 2 nokta üst üste elite. Kapattık 2 nokta üst üste, boşluk bıraktık. Hop. Şimdi kendimize bu grubu verelim. LP user Mutlalk parent set elite diyoruz ve gördüğünüz gibi bunu hepsini tek tek yapmanız gerekiyor. Permisyonlarını, yani yetkilerini düzenlemeniz gerekiyor. Bu kadar basit aslında, yani şu anlık itemsadderlık bu kadar. Şurada server name, welcome Mutlalk falan şeyler yazıyor. Onu da hemen ayarlayacağız sizle beraber. Geliyoruz. Çıkıyoruz şuradan. En üste geliyoruz. Bak burada ne diyor? Böyle şeyler var. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şunları bir silelim bak, tamam mı? Tamam, şuraya şöyle yapalım yine de. Tab reload dedik mi? Bak gördünüz mü? Orada hiçbir şey yok. Burayı ne yapacaksınız mesela? Pardon koyun. Şöyle 6 L Mutlalk Towny. Buraya kendi sunucu isminizi yaparsınız. Burayı da yine şöyle maceraya hazır mısın diyelim. Ben Türkçe şey de biraz kusura bakmayın. Tab reload. Macera hazır mısın? Bunu biraz daha alt alırsınız. Tabi size kalmış bu. Nasıl yapacağınız. Bunu da yaparsınız, yapamazsanız ben yine yardımcı olurum. Yorumlarda sıkıntı yok. Şimdilik bu kadar. İtemsadder'ın kurulumunu falan hepsini gösterdim. Sonraki video bölüm 3 için görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.